Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Knight görevi yapacağız. Knight görevine hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Knight görevi yeni gelen güncelleme ile beraber değişti. Evet, onu sizlere hızlı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Şuradan şunu hemen hızlı bir şekilde keselim. Bunu kestikten sonra yerlerinin Avrupa çarların görev yerleri artık değişti. Çinlerle beraber eskiden Jangan'da yapıyorduk görevlerin birçoğunu. Artık burada Konstantin'de yapmaya başlayacağız. Bilmeyen arkadaşlar olursa diye bunu göstermek istedim. Çünkü dün ben de yapmaya çalışırken bayağı zorlandım. Başka bir çarla denemesini yaptım. Siz de aynı zorluğu yaşamayın. Görebilin hızlı bir şekilde diye bakalım. Görevi yapalım hemen hızlı bir şekilde. Şu an cezalı olduğu için biraz az vuruyoruz.
Evet, buradan ilk görevimizi yaptık. Orada zaten 10 dakika hayatta kalmanız yeterli geliyor. İlla onu kesmek zorunda değilsiniz. Onu kestiğiniz zaman ya da 10 dakika hayatta kalabildiğiniz sürece sıkıntı yok. O şekilde görevi tamamlamış oluyorsunuz. Şimdi görev aldık, bizi Witch'e gönderiyor. Şuradaki arkadaşa. Zaten çok bir değişiklik yok. Sadece bir iki şey değiştirdi. Normalde, pardon. Normal standartta bir görev aldıktan sonra Jangan'da şuradaki arkadaştan görev alıp sonra tekrar Jangan'da Tomb bölgesinde gidip bir zile basıp o zili açıp oradan bir stone çıkartıp taş çıkartıp kesiyorduk. Şimdi onu değiştirdiler. Onun dışında da çok böyle değişik bir durum söz konusu değil. Avrupalılar artık kendi bölgesinde Knight görevini yapıyorlar. Çinliler kendi bölgesinde Jangan'da görevlerini yapıyorlar. Şimdi hemen hızlı bir şekilde şuradan gidelim. Görevi verelim. Lan. Tekrar yeni bir görev alacağız. Ha bir de tabii mobları, bunu unuttum bak bunu söylemeyi. Normal standartta buradaki ilk tonları kesiyorduk, taşları. Artık stone'ları kesmiyoruz. Gidiyoruz Rock'ta Rock'ta Rakileri kesiyoruz. Buradan en hızlı buradan gidebileceğimizi düşünüyorum. Arkadaşlar kesiyoruz. Bunlardan görevi düşürmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi tekte düştü zaten. Çok da zor değil açıkçası. Buradan return'u basıyoruz tekrar. O kadar yolu boşuna yürüdük. <laughs> Ondan sonra tekrar gidip görevimizi vereceğiz. Bize bunun sarısını verecek. Onu da gidip olması gerektiği yerde açacağız. Şimdi hemen hızlıdan Semerkant'ta inanılmaz şey. Şimdi öncelikle bakalım nerede veriyormuşuz. Görevimizi potçuda veriyoruz abi. Zaten orada da gösteriyor. Tekrar buradan potçudan görevimizi alıyoruz arkadaşlar. Diyor ki Konstantin'de Tombstone Ghost'u aç diyor. Bilmem neresinde Tombstone Ghost'u aç diyor. Evet arkadaşlar, geldik. Bize diyor ki burada diyor sana bas diyor. Ben bastım ve bu Tom Ghost'u kestim ve görev bitti. Görev bu kadar arkadaşlar. Aman aman bir şey yok. Sadece dediğim gibi eskiden Jangan'dan bir görev alıyorduk. Tom Ghost'ta ya da pardon, Jangan'dan görev alıyorduk. Gidiyorduk Strong kesiyorduk. Strong Lion'lardan kesiyorduk, aslanlardan. Oradan bir tane item elde edip tekrar gelip veriyorduk. Tom'a gidip görevi açıyorduk. O arada Cerberus attı. Belki şöyle yakınlarda, gözümüzün önünde yakında bir yerdeyse keserik. Ondan sonra geliyorduk. Niye generallerdeki trap görevini yapmaya gidiyorduk. Şimdi bu görevi vereceğim. Bu görevi verdikten sonra bana Hunter'cıdan 100 adet trap verecek. O traplerle de gidip Nia Guard'lardan çekmeye çalışacağız. Aslında Cerberus kesmem her türlü avantaj olur benim için. Zerkim dolar. Ama burada değilse hiç uğraşmayacağım. Değilmiş. Hızlıdan bir görevlerimizi verelim.